Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce porsiyonluk güllaç denemiş miydiniz? Denemediyseniz kesinlikle denemelisiniz. Hemen yapılışına geçelim. Bunun için gerekli malzemelerimiz 750 milim süt, 150 gram şeker. Karıştırıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. 10 dakika kaynatacağız. Daha sonra ılımasını bekleyeceğiz. Ilık şekilde kullanacağız. Ben tek porsiyonluk da hazırlamıştım. Her bir kavanoz için bir yaprak güllaç gitti. Bu şekilde güllaç yapraklarımızı koyuyoruz. Daha sonra ılımış sütümüzü üzerine döküyoruz. Aralarına da ben fıstık kullandım. Siz her katını kullanmayabilirsiniz tabii ki. Biraz çikolata rendelemiştim. Onları da ara katlara kullandım. Sütlü damla çikolata kullanırsak daha güzel olacağını düşünüyorum. Evet, bitirene kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Evet, bitti ve üzerine de tekrar yine fıstıkla süslüyoruz. Ben çilek kullandım üzeri içinde. Çok lezzetli oldu. Çok da şık göründü. Cevizle fındıkla da çok güzel olacaktır. Evet, videomun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.